Merhabalar, Enle Boyuna Türkçe kanalına hoş geldiniz. Bu videoda ara söz ve ara cümle kavramı nedir? E, cümlede nasıl bulunur? Ne işe yarar? Nasıl ayırt edilir? Nasıl kullanılır? Bunları görmeye çalışacağız. Ardından da kazanım kavrama uygulamalarıyla konuyu pekiştireceğiz. Şimdi arkadaşlar, ara söz dediğimiz kavram cümlede bir ögenin açıklayıcısı olarak iki virgül veya iki kısa çizgi arasında kullanılan, yani şu şekilde iki tane virgül arasında şurada kullanılabilir veya iki tane kısa çizgi arasında da kullanılabilir. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında bozulmaya yol açmayan sözcük ya da sözcük gruplarına biz ara söz diyoruz. Mesela örnek üzerinden gidecek olursak, İzmir'i, o güzel şehri ömrüm boyunca unutamam. Bu cümlede arkadaşlar unutamam yüklem, neyi unutamam dediğimde İzmir'i diyorum. Bakın burada İzmir'i ifadesi belirtili nesne. Bu ifadeden sonra iki tane virgül arasına o güzel şehri söz grubu kullanılmış. İşte bu belirtili nesneyi açıklayan bir ara sözdür. İkinci örneğe bakalım. Ersin öğretmen okulun en iyi öğretmeni, iki gün sonra evlenecekmiş. Evlenecekmiş yüklem. Evlenen kim? Ersin öğretmen, özne. Okulun en iyi öğretmeni diyor. Bakın iki tane kısa çizgi arasında bu söz grubu, okulun en iyi öğretmeni söz grubu bu cümlede öznenin açıklayıcısı konumunda bir ara sözdür. Zaten burada da onu sınadı. Dikkat etmemiz gereken bir nokta var arkadaşlar. Ara söz tek başına yargı bildirip herhangi bir ögenin açıklayıcısı olmayabilir. Bu ara sözler cümle dışı unsur olarak kabul edilir. Örnekte olduğu gibi. Geçen sene evimizi taşırken sen de hatırlayacaksın. Bakın yargı bildirdi. Burada herhangi bir ögenin açıklayıcısı değil, herhangi bir ögeye dahil değil. Dolayısıyla nedir? Bir cümle dışı unsur olarak kullanılır. Tabi ara söz, söz grubu söz öbeği halinde olduğu zaman ara söz oluyor. Bir yargı bildirirse, cümle bildirirse de aynı şekilde ben buna ne diyorum? Ara cümle. Zaten cümle olmamın e, temel koşulu nedir? Bir yargı bildirmektir. Şimdi kazanım kavrama uygulamalarını inceleyelim. Aşağıdaki cümlelerde yer alan ara sözlerin hangi ögenin açıklayıcısı olduğunu yazınız dedi. A cümlesi: annem hayatımdaki en önemli kişi, bu konu hakkında bana çok yardımcı oldu. Yardımcı oldu yüklem. Yardımcı olan kim? Annem. O zaman annem özne. Bakın buradaki ara sözün altını çiziyorum. Yuvarlak içine alıyorum. İki tane virgül arasında. Hayatımdaki en önemli kişi derken annesini açıkladı. Yani özneyi açıkladı. Demek ki A cümlesinde ara söz öznenin açıklayıcısı olarak kullanılmış. B'ye bakalım. Kahve içenlerden biri genel müdür, Telefon çalınca ayağa kalktı. Burada arkadaşlar ayağa kalkan kim? Kahve içenlerden biri. Yani yargıyı gerçekleştiren kahve içenlerden biri. O zaman burası özne. Özneyi açıklayan bir genel müdür söz grubu var. İki tane kısa çizgi arasında. Demek ki yine özneyi açıklayan bir ara söz bulunmakta. C cümlesine bakalım. Başımın ağrısı biraz önceki tartışmadan olmalı. Çok fazla arttı. Arttı yüklem. Artan ne? Başımın ağrısı. Bakın yüklem belli. Özneyi de bulabiliriz. Başımın ağrısı. Ama şuraya bir bakalım. Ara söze iki tane kısa çizgi arasında. Biraz önceki tartışmadan olmalı dedi. Bir yargı bildirdi gereklilik kipiyle. Demek ki herhangi bir ögeyi açıklamıyor. Başlı başına bir ara cümle olarak nitelendirilebilir. Ç cümlesine bakalım. Dün akşam öğretmenine Aysel Hanım'a ödevi sormak için telefon etti. Telefon etti. Yüklem. Telefon eden kim? O. Gizli özne. Kime telefon etti? Öğretmenine. Kime sorusu neyi buldururdu? Yer tamlayıcısını buldururdu. Bakın öğretmenin ifadesinin açıklayıcısı Aysel Hanım'a ara sözü. Demek ki burada yer tamlayıcısını açıklar nitelikte bir ara söz kullanılmıştır. D cümlesine geldim. Önümüzdeki salı Kurban Bayramı'nın ilk günü halamlara ziyarete gideceğim. Gideceğim yüklem. Giden kim? Ben. Gizli özne. Ne zaman? Önümüzdeki salı. Yani burası zarf tamlayıcısı. Bakın önümüzdeki salı ifadesini açıklayan bir ara söz var. İki tane virgül arasında. Kurban Bayramı'nın ilk günü ifadesi. Demek ki burada ara söz zarf tamlayıcısının açıklayıcısı durumunda kullanılmıştır diyebilirim. E cümlesi Yeşiltepe'deki evlerini, en güzel yıllarının geçtiği o sıcak yuvayı, bakın burada iki tane kısa çizgi arasına alınmış, çok özlemişti. Özlemişti yüklem. Özleyen kim? O gizli özne var. Neyi özlemişti? Yeşiltepe'deki evlerini, belirtili nesne. Bakın burada ara söz arkadaşlar en güzel yıllarının geçtiği o sıcak yuvayı ifadesi belirtili nesneyi açıkladı. Demek ki burada belirtili nesneyi açıklar nitelikte bir ara söz kullanılmış. F cümlesine bakalım. Beni kendimden geçiren şarkı minnet eylemem radyoda yine çalıyor. Çalıyor yüklem. Çalan ne? Beni kendimden geçiren şarkı. Demek ki burası özne. Bakın özneyi açıklar nitelikte bir ara söz buldum. Minnet eylemem. Demek ki burada arkadaşlar ara söz özneyi niteler nitelikte kullanılmıştır. Son cümlemize gelelim. G cümlesine. Geçtiğimiz yerleri, cadde ve sokakları tek tek anlattı bana. Anlattı yüklem. Anlatan kim? O gizli özne.
Neyi anlattı? Geçtiğimiz yerleri. Bakın belirtili nesne. Demek ki burada arkadaşlar cadde ve sokakları ara sözü iki virgül arasında kullanılmış, ayrıca yine belirtili nesneyi açıklamış. Geçtiğimiz yerler neresiymiş? Cadde ve sokaklar. O zaman burada belirtili nesneyi açıklar nitelikte bir ara söz kullanma durumu söz konusu. Değerli arkadaşlar, bu videoda ara söz nedir, nasıl bulunur, ara cümle nedir, bunları görmeye çalıştık. Eğer videoyu beğendiyseniz Enine Boyuna Türkçe kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar, görüşmek üzere.